Bugün herhalde dükkana gelmesini en çok beklediğim, en çok sevdiğim kostümlerden birini alacağım. Cadı Shelly kostümü ve bir de İskeletor Piper. Geçen sene almadığıma çok pişman olmuştum ve neredeyse yazın başından beri bekliyorum ve o an geldi. Bir sene gecikti ama indirimde aldığıma çok mutluyum. O kadar sabırsızlanıyordum ki videoyu çekmek için 3 gündür bekliyorum. 3 gündür beklememin sebebi şu arkadaşlar. Aslında kutudan Amber çıkarıp onu videoya atacaktım. Ama bakın, 0.52 efsanevi oranım var. Yaklaşık 50'ye yakın büyük ve mega kutu açtım ve ama maalesef çıkmadı. 1000 altınım anca vardı. Şu anda 22.000 altınım var. Ama artık daha fazla dayanamayacağım. Bugün bahsetmeyecek. Cadı Shelly'ye kavuşacağım. Bir tane daha kostüm var çok beklediğim. O da yılbaşı gelecek. Tahmininiz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni tanıyanlar çok rahat cevaplayacak diye düşünüyorum. Cadı Shelly'yi almadan önce bir önceki videomda çok güzel yorumlarınız var. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Ben de size hayranım. Sizinle iletişimde olmak çok hoşuma gidiyor. Birkaçınızı oyunda arkadaş olarak da ekledim. Tanıştık, sohbet ettik, oynadık. İyi ki varsınız. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeniz sandığınızdan çok daha değerli. Hemen şunu da belirteyim. Bir tane genç arkadaşım sormuş. Oldies klanımızda alt kupa sınırımız 19.000 civarı şu anda. Bir alt klanımız Yengiz, orada da varım. Kupa sınırımız şimdilik 11.000. Onu da ilk 200'e sokmayı başarırsak sizlerle oynayabileceğim 3. klanımızı açmayı düşünüyorum. O klanda kupa sınırımız olmayacak. O zamana kadar dilerseniz Discord'umuza gelebilirsiniz. Yine birlikte maçlar, hatta mini oyunlar oynayabiliriz. Bu arada arkadaşlar yaşınızı çok merak ediyorum. Bizim klandakiler dahil yorumlara yaşınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla dayanamayacağım. Hemen Cadı Shelly'yi ve İskeletor Piper'ı almak istiyorum. Dönerek gelirken siz de benim gibi animasyonu izlemeyi seviyorsanız diye de ses çıkarmayacağım. O zaman basıyorum.
Oh, sweetie.
Hemen kostüme bir bakmak istiyorum. Bir kostümde en çok neye ararsınız? Bütün aradıklarınız bu kostümde birleşmiş. Dış görünüş bence harika. Mor rengi, ucu sivri şapkası, şapkası üzerindeki kedisi, her şeyle çok şirin ve tabii ki pelerini. Pelerinli kostümler genelde en sevdiğim kostümler oluyor. Farklı ateş efekti var ki bence çok önemli ve çoğu kostümde olmayan bir özellik farklı ateş sesi. Özellikle bu kostümde en çok sevdiğim şeylerden birisi bozuk silah gibi olan sesi.
Maça girmek için çok sabırsızlanıyorum. Bu videoda maçlarda yanımda klanımızdan genç kardeşim Yunus ve ejderhaların anası Kalesi eşlik edecek. Öyleyse sizi çok güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Spread your wings and fly, go!